Gelin bakalım yavaş yavaş.
Eren abi ne oldu koşarak gideceksin ya?
Ulan siz ciddi misiniz la, o kadar güçlü mü?
Eren bir bırak şunu sen bir.
Hadi Boyka. Hadi oğlum.
Abi o kadar güçlü değil ki harbi değil.
Abi bu evladından tutsan kaymaz mı?
Bırak bir bırak.
Köpeğin kokusunu aldı bak. Kim oğlum o? Boyka.
Abi biz bunu iki kişi tutamayız.
Gel. Boyka. Gel.
Ver abi arkasını ver ona.
Arkadaşlar merhaba. Şöyle gece gece gençler aksiyon arıyorlar. Karabaş yine burada arkadaşlar. Gezdirmeye getirmişler. Şununla bir video çekeceğiz. Hayır oğlum, oraya da yapma.
Gel bana ver. Yiğit sen ha buraya gel Yiğit.
Abi sonra o daha güçlü herhalde buraya gelsin. Bu güçlü değil.
O bir şey yapmaz o zaten vurmaz kendini. Ya Boyka.
Gel.
Arda bir yerden Arda.
<laughs> Evet Karabaş. Tamam oğlum ha. Gel gel biraz yaklaştırın ya, o kadar da değil. İki kişi zaten siz.
Abi biz... Evet. Gülümseyen köpek.
Daha gülümsemedi ama.
Daha şu an hareketlerini yapmıyor abi.
Biraz daha yaklaştırın gülümsesin.
Arda sen yaklaştın abi.
Ben bunu getirsem daha
Şimdi ben de öyle.
O kadar da değil la, üç kişiyle baba.
Eren sen bırak bırak.
Gören diyecek ne ya?
Abi köpek bile şaşırdı ya.
<laughs> Cep Herkül. <laughs>
Zaten önceden üstünlüğünü kurmuştu abi.
Aynen. O kaslarını ne sıkıyorlar bu böyle?
Acayip kas var abi ya.
Hı? Şunun eşinmesine bak işte bu. Bunun bu hareketlerine gıcık oluyor. Tağ'ın yanına gittim bugün.
Evet abi.
Bir tane kırma köpeği var işte onun. Bu onu hiç takmıyor bilene.
Şey kurt kırma.
Bak rakip görmediği köpeklere bir şey yapmıyor aslında ama. Ne bileyim. Karabaş. Ne fizik ama ha. Maşallah manken gibi. Arda biraz yaklaştır hele ya.
Onlar şey yapsın abi bu.
Nasıl onlar şey yapsın?
Biz bundan sonra Bu da gelmiyor ki abi.
Ha onlar da tutuyor. Bağlı gibi orada. Hı. La dur bir koklasınlar ha.
Gelsin abi sen.
Arda sen gel gidelim.
<laughs> Çöker mi la öyle? Dur bakalım köpek yanına gel bak kuyruk sallıyor. Bırak bırak. Bırak koklasın la, bırak getir.
Ama o türlü ya.
Abi kırılıyor.
La kardeş yaklaştır.
Bu çok fazla şey olmadı ya. Alışmadı.
Bak siz de o şekilde köpekleri işte hırslandırıyorsunuz.
Köpekler de birbirine biniyor.
Hayır. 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 Getir adam biraz daha.
Alıştılar bak. Sorun yok. Relax. Karabaş. Oğlum.
Edemez mi?
Biliyor musun abi?
Sıkı tut bak ona da gider o.
Abi burada devrim var abi, sen ne diyorsun ya? Devrim yapıyor.
Hem helal olsun derim ben. Bir Herkül de sensin işte ya.
Abi herkes bizim yanımızda ne ki ya? Az karanlık oldu ama abi daha.
Ha, flaşla idare edeceğiz.
Hayır.
Biraz daha.
Hayır. Sakin ol. Hayır. Ne cesaret hay abi.
He ya. La bunlar çok akıllı ha. Aradaki telin farkında o.
Hayır. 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 Şey oğlum, çek oğlum, çek.
Tamam tamam çek çek. Ne oldu oğlum? Karabaş. <laughs> Getir la getir.
Yiğit biraz gelin yardım edin bak vallahi ellerimi kesti. Tamam abi yukarı çıkar.
Ya Boyka. İyi gezdirdik.
Evet abi.
Bir yukarı bir aşağı.
En azından abi ben zaten okulda olduğum için, işte olduğum için, staj gördüğüm için daha doğrusu fazla gelip gezdiremiyorum da.
Hı hı.
Bu da güzel bir gezi oldu.
Ya zaten ben bugün gezdirmiştim de. Çok ısrar edince siz de ben de daha kıranmadım size.
Ben bayağıdır gezdiremiyorum abi.
Ulan Karabaş akıllı ol. Bak o hırlamıyor bilene daha.
Daha kırlamıyor bile, evet. Hayır oğlum, hayır. Hayır. Karabaş hayır. Şş, hayır, hayır oğlum, hayır.
Bu onun yanına gitmeye çalışıyor. İşte bu da hırlayınca bak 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 işte bu artistliğini de yapıyorsun ondan sonra Boyka abini <laughs> deli ediyorsun.
Şimdi konuşmaya başladı abi. <laughs> Konuşmaya başladı.
He?
Boyka dile gelecek. Hayır oğlum.
Oğlum ne acayip diş varmış lan.
Hayır.
Ne oğlum tamam oğlum. Kesinlikle sıkı tutun gençler, sakın bırakmayın.
Tutamazlar abi işte ondan korkuyorum ben de.
Yo yo, onlar iyi tutuyorlar. İki kişi tutuyorlar, gördün mü?
Bir de ben gireyim.
Ha?
Ben yok la yok.
Sen de gir, sen de gir.
Yok yok değil abi.
Sen de gir, sen de gir. Ben bu zaten kendini vurmuyor.
Köpekler şaşırır.
İp çekme yarışı sanki.
Ya abi. Kavruyalım bunu.
Farz et ki ip çekiyorsunuz. Dikkat edin geri dönmesin.
Yo.
Ya maksat güzel görsel çıksın ortaya.
He.
Çok da gerek yok.
Başka şey yok yani. Ha, zaten çocuklar tutuyor. Yo bu uzlaşır onunla da seninki bak o hemen yanaşır yanaşmaz.
Abi yok, mümkünü yok, mümkünü.
Bak hemen hırlıyor bak.
Hemen bak, hemen sanki şey traktör. Hemen gıı diye geçiyor sanki. Sanki ne var? Yapacak bir şey yok abi. Hayvanların anlaşma stili de böyle işte.
<laughs> Aynen.
İki boğuşacaklar ki anlaşsınlar. Ama biz boğuşturmadan yana değiliz. Biz insan gibi anlaştırma yanındayız ama.
Nasıl gençler, zor mu tutuyorsunuz?
Evet abi, zorlanıyoruz ya.
Herifi götür.
Evet abi. Dedem de merak etmesinler zaten.
Hı hı.
Habersiz vermedim alırken.
Aynen.
Derler çaldılar.
Böyle çalıp çalıp götürüyorsun.
He. Yapacak bir şey yok abi.
Bari bir zarar gelmesin hayvana.
Aynen öyle abi.
Hadi hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar abi.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.